Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ee, daha doğrusu K K K K on altı yirmi dört oyundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz üzere e, torç yaptım. Evet, torç. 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 Artık evimiz karanlık olmayacak. Her neyse. Bir tane fırın yaptım. Madene indim. Madene indim ne diyeyim de. Yani öyle hayvan kadar bir madene çıkmadım. Tabii ki de çıkmadım. Ee, şöyle ufak bir yer buldum. Buradan daha yardıracağım ben. Şu tarafa doğru, bu tarafa doğru, bu tarafa doğru ben hep oralardan maden işlerine devam edeceğim. Ee, bu arada arkadaşlar, hangi videoları çekmemi isterseniz söyleyin. Ona göre e, ben de sizin istediğiniz videoları çekeceğim. Zaten tabletimde, şu anda tabletten çekiyorum ben bunu. E, tabletimde şu anda e, kaç tane oyun var? En fazla dört, dört tane, beş tane oyun vardır. Biri online kafa topu, şu yeni uygula yeni sürümü online kafa topu. İkincisi Boom Beach, üçüncüsü Gangster Vegas, Gangsteri olması lazım doğrusu. Evet, Gangsteri Vegas. Oo, her neyse. Ee, dördüncüsü de Minecraft. Tıp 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 tıp. Tışk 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 tışk. Öldü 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 öldü. Çup, çup, çup. Arkadaşlar keşke keşke olsaydı diyeceğim. Şöyle bir şey var bu oyunda. Tahtadan zırh olsaydı. Tahtadan zırh olsaydı hiçbir şeyle uğraşmama gerek kalmazdı. Yak. Tabii işimize yaramıyor ki. Yapmadı işte. Bize odun lazım, odun yakmak için. Şunlardan birini kırıp yaksam mı lan? Ha? Öyle bir çılgınlık yapalım mı? Ne çılgınlığı ya? Öyle bir deneyim yapalım mı? Ya da yapmayalım. Aynen, yapmayalım. Bu arada kendime daş kılıç yaptım. Daş, daş, taş gibi taş. Taş gibi kılıç yaptım, taş. Ve akşam oldu.
Dur ya, ben bu oyunu Peaceful'a aldım mı? Almışım. Tamam. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Tamam beyler, artık evimiz maşalalı maşalalı. Meşaleli. Evet, uyuduk. Sabah erkenden kalkacağız. Ee, arkadaşlar bu video sabaha kadar anca gelir diyecektim. Creeper'dır, zombiler, hiçbir şey yok ki be. E bir de Peaceful'a e, zor yaptık, seviyesini zor yaptık. Nasıl çıkmaz ya? Her neyse. Ben şu madene mi girsem? Çevreyi mi keşfetsem? Bak şuralarda mevzular var. Oraları mı keşfetsem? Ne yapsam bilemedim ki. Ha, cam yapma. Cam yapayım aynen ya. Cam iyidir. Etle kum kazıyoruz Allah aşkına ya. O kadar zenginiz. Etle kum kazıyoruz kardeş. Etle kum kazıyoruz. Gören de diyecek çok zenginiz. Daha şurada dur. Adam akıllı bir ev bile yapamadık ki. Yok e, şimdi adam akıllı ev yapamadık dersek ayıp olur. Bana ayıp olur yani. Çünkü adam akıllı ev dediğiniz yani böyle olmaz mı Allah aşkına? Ev dediğiniz böyle olmaz mı? Soruyorum ya, ev dediğiniz böyle olmaz mı? Ufak, şirin, güzel. Yani ev dediğiniz böyle olmaz mı ya? Dur dur. Sen nereye alıyorsun onu? Sala. Nereye koyacaksın onu? Nereye yakacaksın onu? Fırını nasıl yakacaksın? Odun lazım. Arkadaşlar şimdi dersiniz odun toplayamıyorsun, odun beş dakikalık iş. Dersiniz vaktim kısıtlı. Şuradan ne yapmaya girdim lan ben buraya? Ha, torç koymaya girdim. Ha. Ha. Tamam. Okey. Turn on the right. Şu madene de bir yatak atsam mı ya? Bilemedim ki madene yatak atsam mı? Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. Arkadaşlar bu video on dakika olacak en fazla yani. on dakika olacak.
Evet, e, bu arada arkadaşlar bunun da buradan duyurusunu yapayım. E, hazır videodayız. Duyurusunu yapayım. E, ev vlogu çekmeyi düşünüyorum. Ama e, çekmemek de istiyorum. Yani çekmeyi hem istiyorum hem de istemiyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Aslında Burak oyunda e, Leaf Gaming beraber çekiyorlar. E, fakat ben yani çekmek istemiyorum. Ha bu arada bunu da buradan söyleyeyim. E, abi neden çekmiyorsun? Çok kötü bir şey mi sanki derseniz hayır. Ev vlogu çekmek tabii ki de kötü değil. Şimdi benim abonelerim farklı kişiler. Burak Oyunlar'ın, Leaf Gaming'in aboneleri farklı kişiler. O yüzden yani hayır, ben çekmeyi hem düşünüyorum hem de düşünmüyorum. Hem rahatsız oluyorum hem de yapayım diyorum. Yani bilmiyorum şu an tam ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Yok. Ol, olacak mı onu da bilmiyorum. Yani koy hepsini. Bir, iki, üç. Üç tane yeter hatta. Altı tane koy. Hı. Tamam. Bir cam. Al şu torcu. Ya Allah'ın tableti. Tablati. Heh. Ondan sonra up böyle. Hı hı. Allah tut. Hı. Heh, tamam oldu. Şimdi iki, üç, dört, beş. Hadi beş tane buraya harcadık. Aynen beş tane buraya verdik.
Heh. Oo, yedi tane olmuş, tamam. Al bunu. Güzel. Koy. Koy koy. Koy. Ev adam akıllı olsun ya. Ha şöyle. Bir tane nerede? Nereden oldu? Bir tane neyse şuraya koyalım. Haydi. Camı kırma sakın. Camı kırma. Dedim. Yatağı kırdım. Arkadaşlar ben aynen on dakika olmuş. Arkadaşlar bu bölümden bu kadar. Fazla bir şey yapamadıysam çok özür dilerim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. K K on altı yirmi dörtten yirmi dört oyundan ayrılmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Haydi bay bay.